Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bu ilk videomu Bombom'da çekmek istedim. Umarım siz de beğenirsiniz Bombom'u. Yani çok güzel bir oyun. Ben tavsiye ediyorum. Aha. İşte böyle ya. Çok eğlenceli bir oyun gerçekten. Benim sevdiğim bir oyun. Siz de severseniz ben memnun olurum. 59 levelim ben arkadaşlar. Oyuna ilk başlarken bir level olarak başlıyorsunuz ama level 10'a kadar kolay kasılıyor. Ondan sonra 20'lerde biraz daha zor kasılmaya başlıyor. Ama güzel bir oyun arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ediyorum ben. Şu adamı da bir vuramadık gitti yani. Allah'ıma yani. Ya ne kadar şanslı bir adam ya. Durun yanına uçalım bunun. Yanına uçup oradan vuralım. Başka türlü olmuyor bu. Adamın adı da Tadashi'ymiş. Tadashi. Tadashi.
Konuşayım mı?
Uçalım onun yanına. Uçtuk. Bismillah. Şuradan bir tane vuralım. Kendime sıra bize gelince. Bak ya o da uçtu. Olmadı. Of.
Neyse.
Of. Az canı kaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben güçlü olduğum için. Yani ben 59 levelim. O 33 level olduğu için benim o vurduklarım iyi işliyor ona. O da bize vurdu ama canımız gitmedi çok fazla.
Ay. Bravo ki.
Yanımda da yeğenim olduğu için geri zekalı biraz.
<laughs> Evet, bu da benim yerim arkadaşlar.
Azat dayım susar mısın?
Hemen bizim ev. Aa, bizim video. <laughs>
Vallahi deli bu çocuk ya. Bu oyun uzadı arkadaşlar. Normalde bu kadar uzatmazdım da. Bu bölüm uzadı nedense. Kusura bakmayın ya.
Hep uzattık uzattık.
Değmedi ki şu kıza da bir. Tadashi'ye. Bitirelim arkadaşlar. Yeter bu kadar. Bu çok uzadı. Tamam. Evet arkadaşlar, öldü gördüğünüz gibi. Kızı öldürdük. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Artık video çekmeye başlayacağım. Bu ilk videomdu bildiğiniz gibi.
Beğenirseniz videolarım gelecek arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizi seviyorum.